Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün Kafa Topu iki oynuyoruz zaten her zaman oynadığımız gibi. Ee, videoya başlamadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Ee, Lokman Özkan kardeşim bana videomun altına yorum attım. Ee, biraz sohbet ettik oradan. Ondan sonra Instagram'ı sordum. Sonra ben de verdim. Ee, biraz Instagram'dan konuştuk. Sohbet ettik. Bayağı bir kaynaştık. Ondan sonra biraz arkadaş olma derecesine falan geldik. Bayağı kanka olduk şu an. Ondan sonra e, ismimizi falan verdik. Sonra arkadaşlar hesaplarımızı birbirimize tanıttık. Sonra işte gördüğünüz gibi dört milyon taraftarlık hesabı falan var arkadaşımın. Benim zaten iki yüz yetmiş beş bin, şu anda iki yüz yetmiş beş bin taraftar oldum. Ee, benimle video çekmek istedi. Ben de tabii ki kabul ettim. Kırmadım kendisini. Ve bir günlüğüne klanımızda ağırlıyoruz kendisini, misafir ediyoruz. Zaten gördüğünüz gibi dört milyon taraftarı var. Neyse. İşte bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi bir V S attık. Gerçekten çok iyi oynuyor arkadaşımız. Ee, tabii aramızdaki V S'ler beş dört bitti. Ben kendisini bir tane farkla yendim. Ee, ama sıkıntı yok. Kim daha iyi oynarsa o alır. Şimdi Lokman Özkan kardeşimle attığım V S'ye geçelim arkadaşlar.
وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة. وكبرنا كبرنا يا أمي، وكبرنا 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 كبرنا كبرنا يا أمي.
Ee, evet arkadaşlar, e, şu an benim Lokman Özkan'la attığım V S izlediniz. Hemen şimdi oynamaya başlayalım. Birkaç el daha atacağım. Çok kısa bir video alıyor. E, direkt V S'yi koysam bir el attık zaten. E, kendisi o karakterin adı neydi? Neyse şu bir tane karakterle oynuyordum. Unuttum. E, güzel bir V S attık. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi bir tane daha V S atıyorum ama V S değil işte ya. Ne V S'si? Bir saniye. Evet, hemen ilk golümüzü attık. Hemen ikinci golümüzü attık arkadaşlar. Dört parmak oynamak çok iyi bir şey ya. Evet, üçüncü golümüzü attık. Evet, bekleyin. Atamadık o golü be. Atsaydık güzel olurdu. Neyse. Başka bir gol attık. dört bir. Ee, bu arada arkadaşlar bana film veya dizi önerebilirsiniz. Ee, şu aralar bayağı bir izlenecek dizi arıyorum Netflix'ten. Beni trolleyecek haklı sıra. Neyse. Ee, bu, bu aralar bayağı bir Kafa Topu ikiye sardım arkadaşlar. Bir ara bırakırım gibi oldum hesabımı kaybetme aşamasına gelince. Ee, ondan sonra geri başladım. Evet, yedi iki. Ve bu kardeşimi de yedi iki mağlup edeceğiz. Büyük ihtimalle çevirmesi biraz zor. Hemen şöyle. Lan. Ah. Lanet olsun. Yapmamalıydım. Abi internete bakar mısınız? Bütün özel güçler boşuna gitti. Tam özel gücü açtığım anda lag mı girer ya? Bakar mısınız internete? Yani bir insan bu kadar şanslı olamaz. Neyse. Mal gibi özel güçleri de boşuna heba ettik. Neyse, sıkıntı olmaz. ona beş. Al. Bekle, açamadım. Son saniyelere girince artık uğraşmayacağım. Direkt klon kaleci açacağım. Al lan. Heh. Hayır ya. Attırmadık. Tamam arkadaşlar, bu elimizi güzel bir şekilde tamamladık. Ee, abuk sabuk bir galibiyet aldık ama neyse. Ee, bu aralar hiç sezon kasmıyorum. Sezonla alakam bile yok. Sadece Babalar Günü etkinliğini tamamlamaya çalıştım. Onun dışında hiç puan kasmaya bile yeltenmedim. Zaten şöyle göstereyim. Şunları alacağım. Siber hırsıza gerek yok. Bende o karakter var zaten. Ee, evet. Bir bakalım özel güçlerimize. Tamam hepsi. Şimdi Şunu bir hemen alalım. Sen de bir hemen alalım. Çift kart gol. Bir el daha girelim arkadaşlar. Hmm, toplamda dört el ediyor. Bir el daha gireceğim bundan sonra. Ee, yalnız attığım V S çok güzeldi arkadaşlar. Biraz zorlandım ama bir şekilde artık yendik. Evet. Hemen bu arkadaşımızla V S atacağız. Bu arada ekrana bayağı bir şekilde sert tıklıyorum yani. Kusura bakmayın. Bakın. Amacı bu değil mi bak. Neyse. Abi Allah'ım yarabbim. Şu topumun içinden geçtiği kısımları arkadaşlar bugün editleyerek videosunu yapacağım. Göstereceğim. Bak M S girdim. Ee, attığım en iyi gollerin videosunu yapacağım. Bir de topun içinden geçtiği videoları atacağım. Evet. Al işte ya. Rakibe bak. Kaç seviye gücü vardır bilmem kaç seviye gücü vardır. Abi. Ah, özel gücü de fazla. Çok saçma ya. Top içimden geçmeseydi şu an en fazla bir, bir tane fark almıştık ama top maalesef ki içimden geçti. Şu Masoma'ya bunu keşke bir çözüm bulabilse ya. Yani hiç hoş olmayan şeyler. Bakın gördüğünüz gibi M S. Ben de internet olmamasına rağmen Masoma'nın bir sorunu arkadaşlar. Bu benim yapabileceğim bir şey yok yani bu konuyla ilgili. Yani internetim aslında o kadar kötü bir internet değil ama Masomo yüzünden yani bir çözüm getiremedi şu sıkıntılara ya. Neyse güzel kardeşim iyi oynadı. Hemen şöyle al. Abi. Abi. Heh, attık hemen. Buz kale. Hayır ya. Lanet olsun. Yemin ederim ki. Şöyle. Bol şansımızı atarım. Oyun yani neyse ya. Çok saçma kurallar var arkadaşlar bu oyunda. Ben hiç anlamıyorum. Veren de gel atıyor bir de. Neyse. Videomuz da böyleydi arkadaşlar. Hemen bir el daha gireceğim. Yine bu arkadaşı muhtemelen mağlup edeceğiz. Dediğim anda gol yemem. Böyle bir şey var mı ya? Al.
Çünkü karakteri bizden kötü bayağı bir şekilde. Bayağı bir şekilde lan. Neyse. Arkadaşlar bu video biraz saçma oldu. Çünkü e, Masamo'nun oyuna çözüm getiremediği hatalar yüzüne e, kaç tane gol yedik gördüğünüz gibi. iki tane gol yedik. Yani o iki tane gol yemeseydim ben berabere kalıyordum gördüğünüz zaten. iki fark atmıştı, üç fark mı atmıştı ben. Neyse. Ee, arkadaşlar bu videoda böyleydi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Son bir kez kanalımı tanıtacağım sizlere. Gelebilirsiniz. Evet. Bu şekilde klanımı göstereyim. Arkadaşlar klanımın adı B C K Yener. Gerçekten e, güzel arkadaşlıklar oldu ama taraftarı kötü olan kişileri attım. E, çünkü klanın seviyesini düşürüyorlardı. Hani oynamıyorlardı. Klandakiler de bunlar niye var falan diyorlardı. O yüzden atmak zorunda kaldım. Ben normalde atmazdım. Neyse arkadaşlar. Siz, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.